Recep Tayyip Erdoğan Atatürk Kültür Merkezi'nde izlenime sunulan Bir Şiir Bir Hayat Canım İstanbul sergisini gezdi. Erdoğan ziyaretçilere yapay zeka destekli program sayesinde Necip Fazıl Kısakürek'le birebir sohbet etme imkanı sunan sistemi de denedi. Şimdi ekranlarınıza getirelim bu sistemi.
Sergiyi gezdi, Necip Fazıl Kısakürek'le birebir sohbet etme imkanı sunan yapay zeka sistemini denedi. Yetkililerden bilgi aldı. Necip Fazıl Kısakürek Kültür ve Araştırma Vakfı'nca hayata geçirilen Bir Şiir Bir Hayat serisinin dördüncüsü olan Canım İstanbul sergisi açıldı. Açılış töreni Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Başkan Erdoğan programda yaptığı konuşma sonrası Bir Şiir Bir Hayat Canım İstanbul sergisini gezdi. Sergi girişinde Erdoğan'ı küçük bir kız çocuğu karşıladı ve çizdiği resmi Başkan Erdoğan'a hediye etti. Kısakürek'in kişisel eşyalarını da inceleyen Erdoğan, Kısakürek'in oğlu Osman Kısakürek'ten de sergi hakkında bilgi aldı. Kısakürek'in makinesinden çıkan İstanbul fotoğraflarını da inceledi Erdoğan. Başkan Erdoğan sergi gezisi sırasında yapay zeka aracılığıyla Necip Fazıl Kısakürek'le birebir sohbet etme imkanı sunan sistemi de denedi.
Bu ses kimin sesi?
Ey gönül! Bu ses zamanla yankılanan bir hakikatin sesidir. Her şeyden önce dertleriyle yanmış bir kalbin fısıltısıdır. Bu dünya ve onun her bir köşesi kaybolmuş ruhların ve aranmış anlamların yankılarıyla doludur.
Sergiye gelen ziyaretçiler yapay zeka ile Necip Fazıl Kısakürek'le sohbet etme imkanı da buluyor.
Teknoloji ve yapay zeka günümüzün olmazsa olmazlarından bir noktada şu an. Bunun da eskiyle yeniyi bağdaştırmak, böyle bir serginin olması, kullanılmak, bizlere böyle bir ortam sunmak güzeldi, iyi bir şeydi, deneyimledik. Teşekkür ediyoruz.
Necip Fazıl Kısakürek'in torunu Şeyma Kısakürek de duygularını A Haber'e anlattı.
Yani çok gerçekten hani çok duygu yüklendim. Çok güzel bir kalabalığımız vardı. Çok teşekkür ediyoruz herkese, gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir akşam oldu. Yapay zeka üzerinden üstadla sohbet etme şansları var gelen misafirlerimizin. Ona bir soru sorduğunuzda e, üstad size cevap veriyor ve bunu kendi külliyatı içerisinden veriyor. Dolayısıyla bir yani hani ChatGPT gibi böyle bir şey değil bu. E, çok anlamlı yerden geliyor cevap. Bir kere bu çok özel bir deneyim olacak.
Kısakürek'in Canım İstanbul şiiri üzerinden İstanbul'un geçmişi, bugünü ve değişmeyen ruhunu dijital bir yolculukla anlatan serginin ilk gününde ilgi yoğundu.
Benim için çok heyecanlandırıcı çünkü seviyorum üstadı, e, şiirlerini, yine yazılarını beğenerek seviyorum ve okuyorum. O yüzden benim için güzel bir gün. Teşekkür ediyoruz emek verenler için de harikaydı.
Yapay zeka ile ilgili olan şey çok enteresan.
Sohbet ettiniz değil mi?
Yani bir sohbet eden bir e, okuyucusu vardı. Çok uzun uzun sohbet etti.
Ve en son şey dedi, sağlıcakla kalın dedi. Çünkü yaşadığını filan artık zannedecek kadar etkilendi bence.
Sergi yirmi dokuz Mayıs'a kadar ziyarete açık olacak.
Bugün